Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Earn to Die'nin muhtemelen final bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Kardeşlerim final dedim. Çünkü bugün durdurak bilmeyeceğiz abi. Gidebildiğimiz son yere kadar gidip o rahmet olası boss'un içinden geçmeyi planlıyorum. Elimde geldiği kadar fazla gitmek istiyorum kardeşlerim. Birazcık yakıt depomuza abanalım. Abanalım abi. <laughs> Not money. Para kalmadı. Abi birazcık motordan gidelim. Bir. Belki bir tane daha verebilirim ama ve lakin bütün paramı kaybetmeyi göze alamam. Hey bebeğim. Şimdi kardeşlerim bir reklam izleyelim. Sonra geri gelelim abi. Transmisyonu bir tık upgrade edelim. Oyun biraz daha gaza gelsin. Al bebeğim sana 2 kat para vereyim. Bir tane daha reklam izle lütfen desin. Ondan sonra tekrardan bir reklam izleyelim. Daha fazla para kazanmış olalım. Evet, an itibariyle oyun beni Tonga'ya düşürdü kardeşlerim. Oyun çöktü abi. Reklam da izleyemedim. İyi planlarda ister istemez yatmış bulunmakta. Bebeğim transmisyonu bir tık upgrade edelim. Reisim veriyor musun? He? Bir 2x'e var ya, dehşet ihtiyacım var. Bir de ağırlık dağıtma verelim abi, 270. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz kardeşlerim. Bu haritalardaki son günümüz. Bayağı uzun süren bir seri oldu ha. Abi nasıl gidiyorduk, nasıl? He tamam. Tamam. Kontrollerini unuttum ya. Yanlış tuşlara basmıştık tümden. Güzel. Artık at gibi abi. Ceylan gibi seken bir iş makinesine sahibiz kardeşlerim. Bakalım. Final sonu boss'u acaba bizi görünce ne yapacak? Tamam ya. Zannediyorum ki abi o kadar depoya verdik. Bir ton da yakıtımız var. En azından ilk haritayı rahat bir şekilde geçeriz. Bir çılgınlık. <laughs> Dur lan dur. Beklemediğim bir çılgınlık oldu abi. Olduğumuz yerde kaldık. Normalde ben her yerde takla atabilirdim. Zınk bebeğim. Allah. Şu kafamızdaki şey her yere yapışıyor. Ya hak. Döner dorse vuruşu bu. Bu hareketin ismi kardeşlerim. Bana özel. Reisim kaç. Allah seni ne yapmasın oğlum. Adam gitti. Bir zombi <laughs> motor arızası verdi. Şaka gibi kendi noktamı geçemedim. Deli gibi fakirik 270. Al abi bir tane zırh alalım kardeşlerim. Ne olur ne olmaz durmadan iyi motor arızası vermek istemiyorum. Ve bakın abi dehşet. Sanırsam aralarında iyi şekil görüntüye sahip iş makinesi olacak. 353 abi hiç yeterli. Bebeğim bu ne? Ekstra güç nitro alabiliriz. Abi şuna bir bakar mısınız? Bir sonraki yakıt deposunu alabilmek için 880 milyon bayılmamız gerekiyor. Ekstra güç o zaman. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir daha satın al. <laughs> Buna ne oldu? Abi biçer gibi bir şey oldu bu. <laughs> Enteresan bir tip var. Reklam izleyebiliriz. Ha, nah bebeğim. Kesinlikle reklam izlemeyeceğim. Erken aşamada reklam izlemeyeceğim abi. En sevmediğim şey. Yalnız araba var ya. Deli gibi hantallaştı. Bakın hissettirmeye başladı abi.
Güzel. Aha, bunun bir de üçüncüsü varmış kardeşlerim. Earn To Die 3. Geçenlerde Google Play'de gezerken gördüm. Hani bu bittikten sonra eğer isterseniz bir ona da bir ilk bakış atarız böyle. Hoşunuza giderse minnak bir seri de ondan çıkarırız belki. Belki. Söz vermeyeyim. Yok. Abi lütfen aha, aniden burnumuzu vurmayalım. Nitromuz da bir yerde <laughs> Hulk zombi. Hiç gördünüz mü kardeşlerim bunun gibisini? Aa no bebeğim no. Üstüme düşme abi. O bombalar falan bize hasar veriyor kardeşlerim. Abi depomuz bitmek üzere ya. No Şevket Hoca kusura bakma. Biletsiz yolcu kabul etmiyoruz. Hadi bebeğim. Bitti. Ya hak. <laughs> Güzel. Güzel abi. Nitromuzu ağzına soktuk zombinin. <laughs> Thanks bebeğim. Birazcık para. Abi ben yakıttan ilerlemek istiyorum ya. Transmisyondan ilerleyebiliriz de abi tek atmalık bir hakkımız var kardeşlerim. Ağırlık dağıtma da alabiliriz. Hem motor hızı arttırır ve yakıt verimliliğini geliştirir. Transmisyon sürebileceğiniz maksimum hızı arttırır. Olabilir ama ve lakin neden bir motorumuz olmasın abi? İşte yakıtımızı bir tık da olsa verimli kullanalım. 175 milyon gayet güzel. 678 milyonluk bir meblağımız bulunmakta kardeşlerim. Ağırlık dengelemeden gidebiliriz. Bir teker alabiliriz veya transmisyonumuza bir tık abanabiliriz. Ne diyorsunuz abi? Transmisyondan gidelim mi kardeşlerim? Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Bir tık da transmisyondan gidelim. 510. 175 yetmez ki ya. Al bebeğimize. Zık. Ne gezelan lan buralarda ha? Zibidi zombi. Tamam. Abi son derece ciddi oynamamız gerekiyor kardeşler. Hiçbir yerde fantaziye kaçmamamız gerekiyor. Bilmem taklaymış, bilmem oymuş buymuş. Na. <laughs> Uygun yer gördüm mü takla atarım abi. Dayanamıyorum kardeşler. Allah'ım inşallah yetişebiliriz ya. Devam bebeğim devam. Lütfen arıza falan vereyim deme. Zaten bu özelliklerle gidersek muhtemelen boss bizi tokatlar kardeşlerim. Güzel bir dayak yeriz. Zınk. Kocaman adama bari be. Nerelerde de asılı kalmış. Bebeğim he ben şuraya bir... Reis. Allah seni ne yapasın? Yak. Takılıp kaldığımız yere bir bari ya. Na bebeğim. Çok güzel. Abi yakıtımız çok güzel. Ha vurma vurma vurma. <laughs> Bebeğim. Na motor arızasını falan kabul edemem. Gidiyoruz. Güzel geldik ha.
Aynen öyle, tam oradan bebeğim. Abi depoya bir tık kardeşlerim. Bir iki tık daha depoya yatırım yaptık mı o iş tamamdır. No no no, kırılma bebeğim, kırılma. Kırılma abicim. Tamam lan. Allah seni ne yapasın. Minnacık bir yer kalırken öldük ya. Tamam güzel. Hey, 718. Hiç iyi bir para değil abi ya. <laughs> Abi hızın artması hiç önemli değil. Transmisyona ver. <laughs> Bitti. Gidiyoruz. Gidiyoruz abi. Olmadı birazdan bir çökeceğim kardeşlerim. Bir 10-15 kere falan reklam izleyeyim. Birazcık bir kendi başıma oynayayım. İyi, şöyle güzel. En azından birkaç tane malzememizi fullleyebilecek kadar bir para kasayım. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz abi. Şu haritayı bir geçelim. Şu haritayı bir geçelim yeter ki. Hey, nereye çakıldın oğlum? Hey, nah bebeğim. Kusura bakma. Yetişemezsin bana. Şu kafamızın üstündeki sarı yer var ya kardeşlerim. Dorse'nin bağlantısı. Allah esirge. Her yere çarpacağım diye uğraşıyor. Her yere. Zık. Güzel miyiz? Güzeliz abi. Yarı yola geldik. Ve hala yarı benzinimiz duruyor. Yakıtımız. Abi vurma vurma. Ekstra güç tükendi. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Birazdan bir de motor arızamız olur. Mis. Tadından yenmez. Çok güzel geldik. Abi yakıt bitmek üzere yine ya. Bizim bu yakıt işine bir çözüm bulmamız gerekiyor. Abi şuradan çık çık he bebeğim. Çık lan. Acelemiz var oğlum. Hadi bebeğim. <laughs> Güzel. Bir tık da olsa geçebildik. Bebeğim acelem var. Vallahi kusura bakmayın. Sizinle hiç oyalanamayacağım. Hadi lan. Abi inşallah full yokuştur. Çık bebeğim çık. Hey tamam. Ben buradan aşağı süzülürüm. Zık. <laughs> Bu kadar. Bu kadar süzülebiliyorum. Kardeşlerim deli gibi para biriktirmiş bulunmaktayım. Şimdi gönül rahatlığıyla bir takım upgrade'lerimizi gerçekleştirebiliriz. Öncelikle yakıt deposunu bir full... <laughs> Allah'ım 4 küsür milyar milyon dolarım bitti. <laughs> 2 küsür milyarımız kaldı kardeşlerim. 500. Abi motoru da fullleyelim ya bebeğim. Ya abi transmisyon. İyi tamam. Zırhımızı bir tık upgrade edelim. 800 ne ya? Allah sizi ne yapmasın abi. Hiçbir işe yaramadı yine ya. Teker. Bebeğim bir tane senden. İyi 470. Hadi bir teker alalım. Kardeşlerim ortalama yarım saattir para kasıyorum ve 30 saniyede yarım saatlik parayı bitirdim. Hadi bakalım birazcık kendine gelmiş olman gerekiyor. Tamam mı? Artık şu ikinci haritayı bir geçelim. No, no bebeğim no.
Güzel bak, buraya normalde çıkamıyorduk ha. Bir zahmet abi, o kadar da para yatırdık. Bir zahmet oraya da çıkıverelim. Ne reis ne sağ. Çok güzel oynamamız gerekiyor. Son derece kaliteli oynamamız gerekiyor. Abi teker gitme. <laughs> O koruma yalan oldu. Motor kokusu. Abi bırak bırak bırak. Ye. Dorse'nin sapı kırıldı. Yalan oldu Dorse. <laughs> Tamam anlaşıldı kardeşlerim. Bize yol görüktü abi. Yine cırmalayacağız, yine cırmalayacağız. Yine bir ton para kasmamız gerekecek. Nitro'yu da biraz upgrade etmemiz gerekiyor. Çünkü muhtemelen boss'u gördüğümüzde Nitro'ya abanmalıyız. Ki ağzını luh diye sokalım Dorse'yi, iş makinesine. Güzel, yakıtımız hala var. Bebe birazcık hızlı, birazcık. <laughs> Aynı mürümcük Dorse gibiyiz ha. Her yerlere yapışacağız diye uğraşıyoruz. Çok güzel bebeğim. Hadi bir gayret, bir gayret abi. Birazcık daha. Tamam, tamam. Çık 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 çık. <laughs> Sanırsam geçtik. Yes. Üçüncü istasyon. Al bizi. Kardeşlerim, hazır mısınız abi? Final bölümündeyiz. Abi upgrade edebileceğimiz yine pek bir şey yok ya. Hadi bir ağırlık dengeleme alalım. Hadi bakalım, son paramızı da bunun için harcayalım. Devam. Devam bebeğim, devam. Durmak yok abi. O boss buraya gelecek. Abi çık çık çık. Heh. Yakıtımız hala güzel abi. Yakıtımız hala güzel. Nitro'yu bilerek saklıyorum kardeşlerim. <laughs> Reis şuradan bir geç. Minnacık yerde takılıp kalıyor ya. Nitro'yu saklıyorum çünkü boss'u görürsem boss için kullanacağım. Belki boss için Nitro'ya ihtiyacımız vardır. Abi bu SWAT'lar iyice dellenmiş. Bakın kardeşlerim. Fişek gibi olmuşlar abi. Deli gibi koşuyorlar. Çık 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 çık. <laughs> Abi her yerdeki engelde duruyoruz ha. Her yerde yavaşlıyoruz.
Tamam. Güzel geldik, güzel geldik. Şuna bir böyle yapıştığı yere. Adamın belden aşağısı koptu, hala tutacağım diye uğraşıyor. Na yakıt filan tükenemez. 400. Güzel para birikti. 432. Abi birazcık daha mı reklam izlemem gerekiyor ya? Thanks bebeğim. Toplamda 944 milyon. 740. Abi ağırlık dengelemeden gitmek istiyorum kardeşlerim. Birazcık da olsa dış zırhımıza vermek istiyorum. Birazcık transmisyon ve motoru da fulllemek istiyorum. Ama lakin para yetmiyor. Fakirik. Bebeğim veriyor musun X2? 510. Alırım. 969 milyon. Abi ne yaparız? Transmisyon mu motor mu kardeşlerim? Bence transmisyona bir tık verebiliriz. Hadi bakalım. Yine fakiriz, yine fakiriz. Abi yüzümüz ne zaman gülecek ha? Bu garibanın yüzü ne zaman gülecek be? Nitro'ya da vermemiz gerekiyor. Kardeşlerim ayrıyeten birazcık da sessiz konuşabilirim. Saat şu an iyi. 1'i 15 geçiyor. Gece. Gecenin bir vaktindeyiz. Komşuları pek fazla rahatsız etmek istemiyorum. <laughs> Kaza gelmiş bu kasa bak. Orada parçalandı. Bebeğim vallahi acelem var biliyor musunuz? Ben de oturup sizinle sohbet etmek isterdim de. Kaçmam gerekiyor bu rahmet olası mekanda. Abi ön burnu yine kaybettik. Haydi geçmiş olsun. Yakın bir vakitte kardeşlerim motor arızası var. Ne lan ne? Şuna bir bak. Abi bu kadar engelin arasında imkanı yok bizim oraya gitmemizin ya. Her yer engel dolu, her yer. <laughs> Bebeğim. Küçücük sandığa takılıyoruz ya. Bale be. Tekerimden tutacağım diye uğraştır ya manyak herif. Güzel güzel abi, çok güzel geldik. Yakıt da bitmek üzere. Hadi bakalım. Al buradan yak abi. Ne bebeğim ne? O yakıt bitemez. Ha, kır lan kır. Hadi hadi bebeğim birazcık da. Biraz daha biraz.
<laughs> Minnacık falan da kalmadı abi. Hayır, çok mesafe var ya. Kardeşlerim sanırsam an itibariyle iflah olmaz bir reklam bağımlılığı yolunda ilerliyorum. Aynen öyle. Her 3 saniyede bir reklam atmazsam bir dost kendime gelemiyorum. Kardeşlerim ortalama şu an izlemiş olduğunuz muhtemelen 15-20 dakikalık video için bir saattir uğraşıyorum abi. Bir ton reklam izledim, bir ton reklam izledim, bir ton oynadım. Dedim ki montaj esnasında bana yük olmasın. Kaydı bir 5 dakikalığına durdurayım. İyi, o arada ben kasacağım parayı kasarım, sonra kaydı tekrar başlatır devam ederiz diye. İyi, ortalama 4 milyar milyona yakın bir para biriktirdim kardeşlerim. Abi bir baktım. Kayıt tuşuna basmamışım. Hala pause'da duruyor kardeşlerim. Allah'tan erken fark ettim. Oyunu bitirip boss'u dövdükten sonra iyi bunu fark etseydim. İyi muhtemelen çıldırır ekranı falan yerdim abi. Yeri bitirirdim. An itibariyle transmisyonumuz, motorumuz, tekerleğimiz, yakıtımız ve ağırlık dengelemeyle zırhımız full. Yapmamız gereken sadece silahımızı ve nitromuzu fulllemek kardeşlerim. Toplamda 1 milyar milyon bir paramız bulunmakta. Nitrom üzerinden ilerlemek istiyorum. Silah alabiliriz fakat silah boss'ta pek işe yarayacağını düşünmüyorum kardeşim. Çünkü ben boss'a gelene kadar silah mermisi o 3-5 tane zibidi zombi yüzünden bitmiş olacak. Boss'un yanına geldiğimizde de bize ağırlıktan başka bir şey yapmayacak. O yüzden nitromuzdan ilerleyebiliriz. Aynen öyle. <laughs> Bebeğim, Şevket Hoca bir kendine mi gelsen ha? Neci misin ha? Kaç yaşına geldin halen tekere yapışacağım diyor aşı. Abi ben gidiyorum. <laughs> Hayır hayır hayır. Motor parçalanma, gözünü sevdim. Abi git git git. Ha, gayet güzel. Yakıtımız hala bizi finale kadar götürebilecek seviyede kardeşlerim. Bir yerlere takılmamamız gerekiyor. Olabildiğince pürüzsüz ilerlemeliyiz. Tereyağının üzerinde ilerleyen bıçak gibi. Hadi tamam. Aynen öyle. Böyle bir şeyler olmalıyız kardeşlerim. Güzel miyiz? Tamam abi. Kendi seviyemizi geçtik. <laughs> Lan ne oldu? Abi ne yaşadık az önce biz? Bir şeyler oldu az önce. Abi acaba bir boss mu vardı? Bana tekme falan mı attı çaktırmadan? He, olabilir. Abi lütfen. Abi çok sert düşme, gözünü sevdim. O tekeri kaybetmek istemiyorum. En sevdiğim teker o. Hadi reisim. Please. Göster lan o minnak kafanı cibilliyetsiz boss. Nerelerde gezeliyorsun sen? Abi bir taklamız yok mu? Bitmeden önce bir takla. Yakıtımız bitti yine. İnanabiliyor musunuz abi? <laughs> Bebeğim. Güçlendirici son umudumdu. Bu ne lan? RC araba gibi bir şey oldu bu. Kılıfı sökülmüş RC araba resmen bu. Bitti. <laughs> Allah'ım. Ucundan da olsa şu boss'u görebilir miyim?
Allah sizi ne yapmasın lan. Bu kadar mesafe kala biter mi oyun? Şuna bir bakın abi. Kardeşlerim oyun ne diyor biliyor musunuz? İyi, bu bölümü geçmek istiyorsan bebeğim, git silahını fulle, git nitronu fulle, ekstra motor gücünü al. Benim kapıma öyle gel diyor. Yoksa imkanı yok, ben sana burayı geçirtmem. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. <laughs> Thanks bebeğim. Kardeşler reklamlar artık ruhumu ele geçirmiş durumda. <laughs> Reklam izlemekten kendimi alamıyorum. 878. Çak bir tane daha. Ne iğrenç reklamlar var ya. Milyar milyon. Yine çok paramız var ama ve lakin yine yetersiz paramız var. Hadi bir silah alalım ya. <laughs> Allah'ım. Hepsini fulllememi istiyor oyun benden. Bir nitro. Not nitro. Hadi bakalım buradan ilerliyoruz. Alayım bebeğim. Artık daha fazla reklam izlemek istemiyorum. Kardeşlerim 2 milyar milyon paramız bulunmakta. Şimdi öncelikle silahımızı bir fullleyelim. Tamam, şu an yapmamız gereken 4 adet nitroya basmak. Evet, yapabilirsin bebeğim. İnanıyorum sana. Zınk. <laughs> Artık full artı fullüz ve ekstra motor gücümüzü de almış bulunmaktayız. Thanks bebeğim. Şöyle bir ekran görüntüsü alabilir miyim? Tamam, artık bugün bu işi bitiriyoruz kardeşlerim. Hazır mısınız? 39 mermi. Abi tamamen boş iş bu silah ya. Hiçbir işe yaradığı yok. 3-5 tane zombi tokatlıyor o kadar oğlum, zaten ben onları eziyorum. Ha ne gerek var? <laughs> Ve nitromuzu bitireceğiz. Abi nitroyu yarı yolda yine düşüreceğiz biz ya. Sıta ağzını yırttım bari bir nerelerden de yapışacağım diye uğraşır. Ekstra motor gücü eklendi. Tamam. Ekstra motor gücü eklendiyse kardeşlerim bu da demek oluyor ki yakıtı daha verimli bir şekilde kullanıyoruz. Hey, bir öncekinde buraya kadar gelmiştik. Hey, Allah'ım inşallah bu bölüm o boss'u görebiliriz. Öyle ağzına luh diye bir gireceğim ki. Yeter, o 1,5 saatin acısını çıkaracağım abi. <laughs> Fake attık Şevket Hoca. Zık. Tamam, nitromuz da full abi. Acaba bitmek bilmeyen bir nitroya mı sahibiz? Abi kork. Abi lütfen Allah seni ne yapmasın ya. Abi güçlendiriciyi nasıl kaybederiz? <laughs> Ekranı parçalamak istiyorum. Geç şuradan. Ağzını yırttın. Hiçbir şey yaradığın yok oğlum ya. Lan böyle bir yolda madem nitroyu düşüreceğiz niye bana nitro aldırıyor? Zorla gitti nitro kastırdı adam bir de bana. Tamam, yapacak bir şey yok abi. <laughs> Zırhlar da gidiyor. Erken bir bak Allah seni ne yapmasın lan. 4 vakte kadar ya motor arızası ya da deponun bitmesi bizi bekliyor kardeşlerim. Her an bitebilir abi. Bitti bitmenin elinde neredeyse.
Abi acaba boss bizi çok mu zorlayacak ya? <laughs> Güle güle gençler. Mektup yazmayı unutmayın lan gittiğiniz yerde. Hani şöyle bir iki kere bir karşılaşmış olsam nasıl bir tepki vereceğini az buçuk kestirebilirim. Hani ona göre şekil alırım. Veya bir takım malzemelerimi ona göre saklarım. Fakat hiç kestiremiyorum adama. Acaba ne yapacak? Bize ne çektirebilir? Güzel. Güzel abi. Hiç güzel değil ya. Yakıtımız yine bitmek üzere. Ve motor arızası geliyor. <laughs> Ne yapayım? Vallahi beni bu vakitten sonra durdurmanıza izin veremem. Ben gidiyorum. Hey. Bir de inşallah kaliteli bir finali vardır abi. Final sekansı vardır. Yoksa yine ekranı ısırabilirim. <laughs> Bura nere lan? Abi. <laughs> Öldük. Abi boss geliyor. Bu mu lan? He? Bu mu abi? Ben boss'a nerede kafa atacağım? Kardeşlerim. Hazır mısınız? O boss'u göreceğim abi. O boss'u görmeden bu video bitemez. Nerede lan bu? Hey çakal. İçeriye sızmış. Bakın bunun içinde. Her an tetikte olmam gerekiyor abi. Tebrikler. Hikaye modunun üstesinden geldiniz. Keşif modunu, serbest modunu ve görevler modunun kilidini açtın. <laughs> Allah'ım. Ağzını yırttım. Earn To Die 2 becerilerini test et. 10 seviye boyunca 50 görev tamamla ve başarıların kilidini aç. Düz takla at zombi. <laughs> Bu ne lan, ağzını yırttı. Çakallar ya. Abi resmen duygularımla oynadılar. Ben zannediyorum ki karşıma bir boss gelecek. Ben de kafa atacağım boss'a. Dozerle. Allah sizi ne yapmasın. Özgürce sürüş neymiş? İstediğin aracı istediğin yükseltmeyle istediğin bölümde kullan. Zombileri öldür. Arabanı mahvet. Çılgına dön. Şurayı bana bir ver hele. Kardeşlerim, iyi bu bölümlerle ilgili aklınızda böyle çılgın fikirler varsa yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. İyi sizden gelecek güzel video fikirleriyle birkaç bölüm daha hazırlamaya çalışırım. Elimden geldiği kadar. Ha, bu rahmet olası boss'a kafa atmam gerekiyor. O boss'u göreceğim abi. Tabi oraya var. Abi daha bu kadar gelebildik. Şaka mı lan bu? Ya. <laughs> Allah'ım ağlamak istiyorum. Nerede lan? Bari şurada yeşil bir yaratık koyayım da. Kapak resmine koyarım. Boss niyetine. <laughs> Abi benim bu video içerisinde bir tane boss görmem gerekiyor. Yoksa geceleyin rahat uyuyamam. Ve burada da bir oyuna daha final vermenin sevinciyle videomuzu sonlandırabiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.